Bugünkü konumuz sevgili seyirciler biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Türkiye'de bir maden faciası daha yaşandı Erzincan İliç'te. Bugünkü konumuz bu. Bugünkü konumuz Türkiye'nin başından eksik olmayan deprem tehdidi, deprem afeti. Bugünkü konumuz kentsel dönüşüm. Bugünkü konumuz yerel seçimler öncesinde Türkiye'de yıkılma riski taşıyan, fay hattının üzerinde kurulu olan ve hepimizin gözümüzü, kulağımızı dikip baktığımız şehirlerimiz ve deprem riski. Ve bugün Türkiye'de bu konuda devletin en tepesindeki isim, en yetkili isim konuğumuz olacak. Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Mehmet Özhaseki. Sayın Bakan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de tebrik ediyorum ödülünüzden dolayı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Size bakanlıkla ilgili soru soracağım ama izin verirseniz herkes ve ben de çok merak ediyorum. Siz sürekli şu gözlükle görüyoruz. <laughs> Estetik ameliyat mı oldunuz? Niye bu gözlüğü takıyorsunuz? Ben biliyorum yayından önce sordum anlattınız ama bir kazanın devamında bir takım ameliyatlar galiba. Geçmiş olsun diyeyim. Herkesin ilk bu sorusuyla başlayayım. Gözünüze ne oldu?
Çok teşekkür ederim. Daha önce geçirdiğimiz bir kazadan dolayı yaptırmam gereken bir ameliyat vardı. Bir ay kadar önce doktorumuz yaptı ama ikinci ameliyata ihtiyaç duydu. O da geçtiğimiz hafta çarşamba gün yatıp perşembe sabahı olduğumuz bir ameliyat oldu. Tevafuk mu denir, tesadüf mü denir? İliç'teki maden kazasına denk geldi. Burada İstanbul Ticaret Odası'na da sözüm vardı. Gelip ondan sonra da doğru ameliyat olmak için gittim. Haliyle gözün altları bantlarla dolu, yüz şiş. Böyle olunca biraz sanki zamansız bir iş yaptım. Fakat doktorlarımız da genellikle birkaç günden geçer, bir şey olmaz falan deyince ben sanki bunu çok çabuk atlatırız gibi anladım. Bir taraftan depremin seneyi devriyesine denk geldi. Orada siyah gözlüklerle gezdim.
Evet.
Bir taraftan tam maden kazasına denk geldi. Bugün oradaydım zaten. Böyle olunca da siyah gözlükler çok hoş olmuyor ama işte bırakmıyor bizi. Bizim de canımız durmuyor daha doğrusu. Bazen soruyorlar, tarz yapıyorum diyorum. Öyle geçiştiriyoruz ama bir sağlık meselesi.
Yok böyle yakından bakınca hiç tarzlık bir şey olmadığı bir şey olduğu belli, ciddi bir şey oldu.
İnşallah müthiş bir şişlik vardı. Yarısı indi diyebilirim. Diğer yarısı da inşallah inecek, bekliyorum.
Geçmiş olsun. Erzincan İliç'le başlayalım.
Olur.
Hepimizin çok merak ettiği, ne olduğunu çok anlamaya çalıştığımız bir süreç. Şimdi benim en çok merak ettiğim şey şu. Bir yerde şu anda 10 milyon 20 milyon metreküp siyanürlü toprak olduğu bilgisi var. Bir yerde siyanür toprakta yok bilgisi var. Siz bize devletin en tepesindeki isim olarak şu doğru bilgiyi söyler misiniz? Şu anda oradaki topraktaki siyanür şeyi nedir? Miktarı nedir? Gerçekten 10 milyon metreküp siyanürlü toprak orada şu anda doğada mı?
Evet, Aslında 90'lı yıllarda başlamışlar. Sonra 2008'de ilk ÇED raporunu almışlar altın üretmek için. Daha sonraki zaman içerisinde 2012'de ve devamında 2-3 yılda bir ya genişletme amacıyla veyahut da daha değişik bir proses uygulamak için çevreye etkisini değerlendirmek amacıyla müracaat edip izinlerini almışlar. Sonra devam eden neredeyse 20-30 yıllık bir maden ocağından bahsediyoruz. Altın üretiliyor. Altın üretiminde toprağın siyanürle karıştırılarak geçirilmesi, bir kısmının alınması, daha sonra havuzlar içerisinde daha fazlasının alındığı bir ortam var. Şimdi toprağı siz oradan o siyanürlü maddeden geçiriyorsunuz ama bir tarafta biriktiriyorsunuz o toprağı. Daha sonra onu kendi işleme havuzlarınıza alıyorsunuz. Asıl %70-80 altında oradan elde ediyorsunuz. Ben de sonradan öğrendim. Bildiğim bir konu değil. Bilim adamlarının anlattıkları kadar söylüyorum. Yanlış söylüyorsam da beni bağışlasınlar. Ben bu kadar öğrenebildim. Orada bu maden ocağı çalıştırılırken işlemden geçen toprak bir yerde yığın yapılıyor. Bu yığının kendine has bir tedbirle yapılması lazım. Çünkü sulu bir toprak, dikkatli olunması gereken bir toprak. Çekildiği yerde alt tarafta sızdırmazlık var ve o toprağı orada biriktiriyorsunuz. Şöyle tepecikler oluştuğunu düşünün. 2-3 tane böyle tepecik oluşturmuşlar ilgili firma. Bu tepecikler bir müddet sonra birisinde heyelan riski başlamış, hafif çatlaklar gözükmeye başladığı andan itibaren aman burada bir sel gibi adeta burası akacak demişler. Ve ilgili insanlar çekmişler, sonra ne durumda diye oraya kontrole birkaç kişi gitmiş. Onlar işte o anda kapılmışlar ve altında kalmışlar. Tabii bir taraftan arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor. Nihayetinde konu bizim Enerji Bakanlığı'nı maden tarafı ilgilendirdiği için koordinatör bakan olarak işin başında. Ali Bey AFAD'dan sorumlu olduğu için arama kurtarma faaliyetinden dolayı orada. Bizi de işin çevresel etkisi, çevreye etkisi, tesirleri noktası ilgilendiriyor.
Böyle bir madenin ÇED raporu herhangi bir dönemde almış olması bir görev ihmali değil mi?
Şöyle, siz ona süreli olarak 5 yıllığına veriyorsunuz bunu. Bittiği zaman bir daha geliyorlar, yeniliyorlar.
Arada denetleme olmuyor mu?
Denetleme var. Ben bugün arkadaşlardan mesela şu raporu da aldım. Kurulduğundan bu tarafa 2008'de sizden bu arkadaşlar gelmişler, ÇED raporunu almışlar. 2000 sayfaya yakın doküman var. Nasıl yapacaklarıyla ait bütün prosesleri tek tek anlatıyor. Buna uymadıkları noktasında sizin bir işleminiz var mı? Kaç kez denetlediniz? Burada bir ceza yaptığım daha önce uygulandı mı diye sordum. Elimde raporlar var yukarıda. 135 kez denetlenmiş.
Açıldığı günden bugüne.
Özellikle 2022'de orada bir boru patlaması olmuş. Boru patlaması olunca bizimkiler bütün dikkatlerini oraya vermişler.
Siyanür mü patlıyor?
Zehirli atık diyelim, tehlikeli atığın taşındığı boruda bir patlama olmuş.
Toprağa sızıyor.
Haliyle toprağa sızıyor bu. O zaman işlem yapmışlar. Arkadaşlar 16 milyon civarında o günkü parayla para cezası yazmışlar. En yüksek para cezası oradaki. Sonra kapatma cezası vermişler.
Kapanmış.
Tabii tabii. Arkasından savcılığa suç duyurusunda bulunmuşlar. Ve sonra da o günden bu tarafa 95 kere daha denetlemişler. Neredeyse her hafta gitmişler.
Peki sonra nasıl açılmış mesela?
Her hafta gitmişler. Arkadaşlar o boruyu tamir edip yeniledikten sonra işlemin normal hale geldiğini ispatlamışlar. Yeniden ÇED raporu var gibi istenir gibi yeniden işlemlere başlamışlar. Ekipler gitmişler. Sıkıntı yok. Madenin yeniden çalışmasına bir müddet sonra izin vermişler. Bu çok sıradan normal bir işlem ama.
Mahkeme kararı var mı burada?
Olağanüstü bir işlem. Tabii tabii. Bu konularda her türlü hukuki altyapısı işin sağlam.
Maden kendi alıyor mahkeme kararını, değil mi? Diyor ki ben düzelttim buradaki eksiklikleri, tekrar açmam için izin verin diye karar mı çıkıyor?
Daha çok bize gelerek müracaat ediyor. İdari bir işlem bu. Ama öbür tarafta savcılığa suç duyurusunda bulunduğu için ihmalleri var mı yok mu cezai yönden savcılık takip ediyor. Ama bizim tarafta idari olarak yeniden gelip izin istiyor. Bir müddet sonra eksikliklerin giderildiğini görünce izin veriyorlar. Ama bütün dikkatlerini Valilik, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü oraya veriyorlar. Neredeyse her hafta denetlemeye gidiyorlar. Herhangi bir sıkıntı da gözükmüyor şu ana kadar. Ben bir maden ocağına 135 kez gittiklerini ilk defa gördüm mesela. Bu kadar da dikkatli olmuş arkadaşlar. Fakat oradaki yığın şu şekilde bir huni gibi düşünün. Bunun biraz daha belki geniş açıyla tutulması icap ederken dik olmasından kaynaklanan, yağışta aldıkça biraz ağırlaşan, uçma tehdidinde yarıkları görünce hissedilen bir yapı var. Ve orada birbirlerine ihtar etmişler. Aman burası uçacak. 90-100 civarında çalışan var. Onlar da geri çekmişler. Ve neticesinde bir gün oraya kontrole gittiklerinde tam tesadüf eden bir dolmuşun içerisinde bir de konteyner içerisinde işte 8 kadar 9 kadar kardeşimiz var. Onların toprak altında kaldığı bir ortamla karşılaşmışlar. Bu işin gerçek müsebbibi kim? Suçlular kimler? Bu konuda kimler yargılanmalı? İşte bunlara savcılık soruşturma başlattı. Biz bugün 5 bakan arkadaş orada devlet olarak tek tek neler yaptığımızı kamuoyuna anlattık. Üzerimize düşen neydi? Biz ne yapıyoruz onu anlattık. Bir taraftan da her bir bakanlığın müfettişleri oradalar. İlgili birimleri gerek Enerji Bakanlığı tarafı, gerek Tarım Bakanlığı tarafı, devlet su işleri falan çok yakın ilgili. Çünkü 1,5-2 kilometre aşağıda gölet var. Baraj gölü var orada. Oraya kavuşmaması lazım. Bu açıdan da hepimiz ayrı ayrı da müfettiş gönderdik. Tek tek inceliyorlar. İşin cezai boyutu, adli boyutu elbette savcılıkta ama idari boyutta bir eksiklik varsa, hata varsa bunun sorumlularını bulmak bizim boynumuzun borcu. Benim orada en çok dikkat ettiğim konu tabii ki şu çevre açısından. Oradaki siyanürlü dışarıda bilinen bir toprak var. Bu toprak ne kadar tehdit oluşturuyor? Havada bir zehirleme olabilir mi? Suya karışabilir mi? Toprağı zehirleyebilir mi? Kirlilik oluşturur mu? Bu konuda Bizim mobil araçlarımız orada.
Oluşturur mu?
8 tane aracımız var. Jeoradarlar dahil, mobil bizim en son donanımlı topraktan ve sudan aldığımız numuneleri tek tek incelediğimiz çok güzel araçlarımız var, oradalar. Ekibimiz orada. Bizim ekip herhalde bir 50 kişi varlar orada. ÇED Genel Müdürü olsun, çevre yönetimi hepsi oradalar. Orada herhangi bir riske şu ana kadar rastlanmadı.
Yeraltı suyuna karışma ya da havaya siyanürün karışma riski.
Evet. Evet. Toprak, su ve havayı takip ediyoruz biz.
Bu sürekli takip ediliyor mu şu anda?
Günde 9 tane numune alıyorlar. 3 tane ayrı laboratuvar var. Bizim dışımızda 3 ayrı bağımsız bu işi inceleyebilecek laboratuvar var. Üçüne de gönderiyorlar.
Şöyle bir riskten bahsediliyor. Yağış olursa bu risk daha da artar. Buna karşı bir tedbir ya da bununla ilgili bir çalışma var mı?
Doğru. Orada devlet su işleri bir dereye doğru akmış çünkü. Sabırlı Deresi dedikleri bir dereye doğru akmış. Sonra gittik yerinde tek tek gördük biz. Oraları gezdik, baktık arkadaşlarla. Şimdi dere bir taraftan özellikle Mart, Nisan'da yağışın yoğun olduğu dönemlerde su gelecek oradan. O su toprağı alıp aşağıdaki baraj gölüne doğru götürdüğü zaman bir tehdit oluşturacak. Bugün gördüğümüzde devlet su işleri ekibi 8 metre kadar bir bent yapmışlar oraya. Bunu daha da yükseltiyorlar. Bir üst tarafta bir de 30 metrelik bir bent yapıyorlar sular gelmeden. Yani akan toprağın, tehlikeli madde gibi kabul ettiğimiz o toprağın yanına su gelmeden geri tarafta iki yerde bent yaparak suları kesiyorlar. Sonra deplase ederek ayrı bir kanaldan aşağı göle ulaştırmaya çalışıyorlar. Yani aklınıza gelebilecek ne kadar tehdit varsa orada, tehlike varsa bütün bakanlıklar o konuda teyakkuz halindeler. İnşallah bir şey olmayacak diye düşünüyorum ben.
Size bugün bir soru sorulmuş. Ben soruyu cevabınızı görmedim. Twitter'da gördüm. Halk TV muhabiri size diyor ki dünyada liç sahaları 150 metreye kadar çıkarken burada 250 metreye izin verilmiş deniyor. Hatta sizin ona şey diyorsunuz, siz basın mensubu musunuz diye soruyorsunuz. <laughs> Bu soruya cevap verdiniz mi?
Şöyle verdim.
Verdiyseniz cevabı ben de rica edebilir miyim?
<laughs> Şöyle daha öncesinde ilk soru şu. Neden ilk gün orada değildiniz? Bir hafta sonra geldiniz gibi bir soru. Ama karşımızda muhabir arkadaşlar var, kameralar var. İki tarafta da korumalar, kalabalık, halktan insanlar, oradaki şoförler falan varlar. Yan taraftan bir arkadaş, yaşta genç olmayan muhabire benzemiyordu. O yüzden sadece arkadaş soru sorunca dedim ki gazeteciyseniz soru sorun <laughs> manasına gazeteci misiniz dedim. Evet deyince cevap verdim. Onu da gerçi bugün sağ olsunlar gazeteci misiniz dedikten sonraki cevabı vermemişler. Dedim ki özel sağlık nedenleri. Burada tüm Türkiye'nin önünde doğrusu bundan bahsetmek çok da hoş değil. Ama narkozlu bir ortamda, ameliyat olduğum bir ortamda aynı gün buraya gelme imkanı da ne yazık ki yok. Çok önceden ayarlanmış, randevular alınmış, hastane ayarlanmış, doktor ayarlanmış bir ortamda da girmek zorunda kaldım. Ayrıca bizim Ali Bey'le şöyle bir anlaşmamız var. AFAD İçişleri Bakanlığı'na bağlı.
Ali Yerlikaya'dan var.
Tabii. Bir yerde sel oluyor, bir yerde heyelan oluyor, bir yerde başka bir şey oluyor. İlk sorumluluk İçişleri Bakanımız. Anında Ali Bey ne var ne yok işini gücünü bırakıyor. Zaten Alparslan Bey'le beraber Dubai'den geldiler.
Herhalde Dubai'den ilk Erzincan'a inen uçak o olsa gerek. İşin başındalar. İkinci gün biz konuşuyoruz Ali Bey'le. Beni ilgilendiren tarafta bir şey var mı? Ben geleyim mi diyorum. Gel derse koşarak gidiyorum. Veyahut da abi sizin yapı işleri gelsin de şu tespitleri yapsın derse onları gönderiyoruz. Orada birkaç kişinin beklemesinin çok bir faydası da yok, manası da yok. Ama doğrusu niye oraya gitmedi, zehirlenmekten mi korktu vesaire gibi bizim malum işte bize muhalif olduğunu zanneden gruplardan, bu benim kaçıncı linç yiyişim onu da bilmiyorum da çok da muzdaribim bu konuda. Çok kötü örnekler de var. Böyle bir şey geldi orada. Ama bunların
Şu sorunun cevabını ben de rica edebilir miyim? Ben de görmedim çünkü cevabınızı.
şöyle, orada evet bir grup onu söylemiş olabilir. Ama bizim ÇED raporlarında 2000 sayfadan fazla bizim sorularımız ve cevaplar var. ÇED raporu şöyle veriliyor. İki tür ÇED var. Birisi bakanlık veriyor. Bakanlığın vermiş olduğu ÇED raporları daha çok kirleticilik vasfı yüksek olanlar için. Daha az kirleticilik vasfı olanlara il müdürlükleri veriyor. Bir adam fabrika kuracaksa bize geliyor diyor ki ben şu işi yapacağım. Biz o işin ne yaptığını, karını, almasını, satmasını bilmeyiz. O yaptığı işin dışarıya, çevreye bir zararı var mı yok mu ona bakıyoruz. Onun ötesini çok bilmeyiz biz. Daha sonra adam fabrikasında üretim yapıyor, Sanayi Bakanlığı ilgileniyor veya Ticaret Bakanlığı ilgileniyor veya enerji tarafı, maden tarafı ilgileniyor. Biz ama orada prosesi baştan sona takip ediyoruz. Herhalde ÇED için ortalama 20 veya 25 kuruma görüş gönderiyoruz. Diyoruz ki burada şöyle bir faaliyet olacak. Şunları yapacaklar ve şunları vaat ediyorlar. Şöyle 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 üreteceklermiş. Ne diyorsunuz? Bunun içerisinde Enerji Bakanlığı var, Tarım Bakanlığı var, Kültür Turizm Bakanlığı var, ilgili yerel idareler var, valilik var, belediyeler var. Sordukça soruyoruz. 25 kurumdan görüşün tamamı olumlu gelmişse oradaki belediyesi dahil, yerel idareler, valilikler dahil ve ilgili bakanlıkların genel müdürlükleri dahil. Normal, tamam biz bu prosesi gördük, yapabilir demişse bizim söyleyecek fazla bir şeyimiz kalmıyor. Sonra vatandaş görüşünü açıyoruz. Onlar da ikna olmuşsa hadi yapabilirsin diyoruz. Bizim böyle bir işlemimiz var. Ve orada şimdi eğer o üniversiteden arkadaşlarımızın dedikleri doğruysa zaten baştan sona şimdi didik didik edilecektir onlar. Savcılıklar bakacaklardır. Proseste ne öngörmüşler, bize ne teklif etmişler, bunu tutmuşlar mı tutmamışlar mı, oradaki kazada kusur olanlar kimler? Bunu bir anda işletme kusuru diyerek işletmecilere veyahut da şu bakanlığın kusuru diyerek oraya atmak çok ahlaki değil gibi geliyor bana. Bunu biraz bekleyerek açılan bu soruşturmalar neticesinde ki çok kısa sürede ben sonuçlanacağını zannediyorum. Orada tam doğruyu görmek daha düzgün olur.
Siz bu konuda sizin bakanlığınızdaki personelde bir idari görev kusuru tespit edilirse gereğini yapacağını söz veriyor musunuz?
Elbette. Ne demek o yani? Niye yapmayayım ben? Hiç kimse babamın oğlu değil. Orada koca koca birileri makamlara gelmişse, Birisi bakan yardımcısı, birisi genel müdür, birisi genel müdür yardımcısı, daire başkanı vesaire vesaire vesaire. Devlet buna yüksek maaş veriyorsa, altına araba vermişse, tahsis etmişse bu hava atsın diye verilmiyor ki. İşini yapsın diye veriliyor. O işini yapmakta kusuru varsa ben bilmem, hukuken sorumluluğunu çeker bu işin. Ben yıllarca belediye başkanlığı yaptım. Kaç tane soruşturma geçirdim bilmiyorum. Bundan daha normal ne olabilir ki? İşini düzgün yapan insanlar giderler, doğru cevabını verirler. Hukukta kimseye eziyet etmek için herhalde icat olmadı. O yüzden bu konuda hiçbir endişe olmasın kimsede.
Şimdi sizin de söylediğinizden benim anladığım şu. Yani bu şeyle ilgili, madenle ilgili ciddi şeyler var. Denetimler yapılıyor. Bir risk olduğu da belli. Yani bu denetimler o riske binaen yapılıyor. Bu siyanür sızıntısı herhalde çevreye verilebilecek en büyük risk şeylerden bir tanesi. Tehditlerden de bir tanesi. Şimdi kapatıldı bildiğim kadarıyla. Ruhsatını da şey yaptılar, iptal ettiler. Fakat böyle bir felaketten sonra böyle bir kararın alınmış olması, bundan önceki denetimlerde neden sadece para cezası veriliyor? Neden işte bir şekilde kapatılıyor sonra tekrar açılabiliyor? Yani böyle bir riski görüp de bu ruhsatı tamamen geçmişte de böyle bir bela, böyle felaket oluşmadan yapabilmek mümkün değil mi sorusunu akla getiriyor.
Herhalde mümkün değil çünkü bizimkiler en son 5 Ocak'ta denetlemişler. O raporu gördüm ben. Herhangi bir aykırı durum, tabii.
Bu sene 5 Ocak.
Bir ay kadar önce demek bunun manası. Herhangi bir rahatsızlık verici unsura rastlamamışlar. Çevreye zarar veren atık bir maddeye rastlamamışlar. Tek tek raporda düzenlemişler bunu. Öyle olunca çalışan bir madene de herhalde izin vermekten başka çareleri kalmaz. Şöyle bir zorluğumuz var aslında. Bunu herkesin bilmesi lazım. Bakın bu ülkenin toprağının alt tarafında demir var, bor var, nikel var. Aklınıza gelebilecek envai çeşit maden var. Ve altın elde edebilmek de mümkün. Şimdi siz bunların çıkarılmasına izin verdiğinizde o kadar dikkatli davranmalısınız ki yukarıdaki tabiatta tahrip etmemelisiniz. Oradaki çevresel etkiyi değerlendirmelisiniz. Bu konuda doğrusu ÇED raporları imzalanırken o kadar titiz davranıyoruz ki belki de insanlara eziyet ediyoruz, bilmiyorum. Aşağıdaki madenlerin orada kalmasına da göz yumamazsınız. Bu ülkenin bir zenginliği nihayet. Onun çıkarılması lazım, ekonomiye kazandırılması lazım bunun. Ama yukarıda ne tahribat varsa, eğer ağaç kesiliyorsa 10 misli 20 misli diktirmeniz lazım. Veyahut da bir yere ufak tefek de olsa hasar veriliyorsa onu giderici mahiyette fazla fazla bir şeylerin yapılması lazım. O anlamda da doğrusu bir çelişkiyi hep yaşadığımız doğru.
Şimdi yani bunun Fırat'a sızması tabii, yani sadece Türk...
Şu anda bakın biraz önce de izah etmeye çalıştım. Bir taraftan dereden gelecek sular bu siyanürlü toprağı alıp Fırat'a doğru götürebilir. Tamam. Bunu engelleyebilmek adına ilk anda bizimkiler aşağıdaki mansaptaki şeyleri kapatmışlar, kapakları.
Yani baraja doğru giden o dereden gelen suyun önünü bir kere kesmişler. İkincisi su Nisan'da artarsa diye devlet su işleri de oraya iki tane bent yapıyor. Üçüncüsü oradaki suları alıyor, yukarıda bir yere basıyor. Hafif dereden akan bir su var. O zaman sadece ortada o heyelan oluşup akan bir toprak var.
Orası kaç milyon metreküp? Bir yerde 10 deniyor, bir yerde 20 deniyor. Resmi...
Yani birkaç tane söylediler de ben de yeni bir rakam söylemeyeyim diye söylemiyorum. Çünkü büyük bir rakam olduğu kesin belli. Çünkü aktığı yerden geldiği ortama baktığımız zaman oradaki toprağın bile taşınması birkaç ay sürecek gibi gözüküyor. Her gün yüzlerce kamyon çalışsa herhalde 3-4 aydan aşağı temizlenemeyecek. Orada bizim yapmaya çalıştığımız eski bir maden ocağı bulduk, mermer ocağı. O tarafa doğru en azından derenin ağzındaki tüm toprakları çekelim. Sonra da sızdırmazlık yaptığımız, orada tespit ettiğimiz yerler var. Altına önce kil çekip sonra membran döşeyerek sızdırmaz hale getirebileceğimiz bir alan tespit etti arkadaşlar. Bunu biz hazırladıktan sonra da maden ocağına taşıdığımız tüm siyanürlü toprağı o tarafa doğru aktararak tabiattan tecrit edip en azından tehlikesiz hale getirmeye çalışıyoruz. Şu andaki durum bu. Ama her gün aldığımız numunelerde ne havada, ne suda, ne de toprakta herhangi bir zehirli atık maddeye rastlamadık.
Peki şimdi mesela orada şu anda o var olan o milyonlarca metreküplük toprak arama kurtarma faaliyetleri içinde ona katılan insanlar adına bir risk oluşturmuyor mu?
Evet öyleydi. Şöyle düşünün, nasıl anlatırım bilemiyorum ama şu şekilde toprak aşağı doğru akmış. Derenin bir yatağı var ve bu tarafta kot farkı var. İlk aktığı yer haliyle yüksek, aşağı taraf baraja doğru inen yerde ve burada yolda kalıp da bu heyelana kapılan kardeşlerimizin herhalde bulundukları, içinde bulundukları araçta veyahut da konteyner kente parçalanmıştır ama bu tarafa doğru indiği kabul ediliyor. Ve gelebilecekleri toprakla beraber kaydıkları geldikleri yerlerde benim görebildiğim birkaç tane kepçe, dozer, tarayıcı, kazıyıcı ne varsa çalışıyordu iş makineleri. Fakat sonradan yukarıdaki toprakta yeniden yarıklar oluşmaya başlamış. Bunu tespit ettiler. Şimdi siz aşağıdaki kardeşlerimizi ararken yeni insanlarda risk atamazsınız. Bu müthiş bir risk. Yeni insanlar da orada kurban edemezsiniz. Siz arayın da hadi falan filan diyemezsiniz. O zaman bir ara verildi bu işe. Sonra üst taraftan başlayarak çekmeye başlayacaklar. Ne zaman ulaşılır? Nerede bulurlar? Sanki bu üzücü bir şey ama söylemek zorundayım. İğneyle kuyu kazıyor gibi orada uğraşıyor arkadaşlar şimdi. Ama yeni bir canın orada kaybolmaması lazım. Yeni bir kazanın olmaması için de buradaki ilk aradıkları yerlerden çekildiler. Ters istikametten yeniden başlayarak orada devam edecek arkadaşlar toprak çekmeye.
Bu arama kurtarma faaliyeti bakanlığın çalışmalarına göre ne kadar sürmesi planlanan bir süreç?
Birkaç ay sürecek gibi gözüküyor. Çünkü geniş bir toprak kütlesi. Yani gördüğünüz kocaman bir dere dolmuş.
Siz 400 bin kamyon civarında söyleniyor. Çok rakam telaffuz etmiyorum çünkü ara ara bilim adamları oradaki gördükleri resimdeki heyelan olan yeri metrekaresine göre çarpıyorlar, bölüyorlar, bir şey söylüyorlar ama bir başka arkadaş geliyor, o da yarısını söylüyor veya iki mislini söylüyor. 400 bin kamyon kadar oradan bir malzeme çekilmesi icap ediyor şu anda.
Türkiye'nin değişik yerlerinde siz de söylediğiniz başka madenler de var. Siyanürle arama yapılan başka madenler de var. Böyle bir felaketin tekrar yaşanmaması adına bakanlıkta bir teyakkuz ilan edildi mi? Ne bileyim, bu tip riskler taşıyan madenlere yönelik ekstra bir çalışma başlatıldı mı? Şu an nedir durum?
Bu maden arama konusunda birkaç bakanlık haliyle yetkili. Birisi başta adı üstünde zaten maden tarafı Enerji Bakanlığı'nda. Onlar işletmeye fokuslanarak gerek kömür aramalarında da bu tür kazalar oluyor.
Evet.
Dikkat ederseniz daha önceki kömür kazalarında kaybettiğimiz kardeşlerimizden dolayı da epeyce bir sorumlu insan çıktı. Birçoğu hapishanede cezalar alıyorlar falan. Bir dikkat var orada. Müthiş bu işin üzerine yoğunlaşma var. Bir taraftan bizim ekipte çevreye zarar verebilme istidadı olan bölgelerde daha hassas bir şekilde işin üzerine gitme var. Özellikle altın madeni aranması hususunda birkaç yerde var bu tabii ki. Altın madeni aranıyor. Bunun da prosesinde mecburen siyanür kullanıldığını söylüyorlar. Başka bir teknoloji var mı ben bilmiyorum onu şahsen. O da tehlikeli bir madde nihayetinde. Ondan dolayı arkadaşlarımız bu konuda aslında uzmanlaştılar. Fakat burada hiç kimsenin ummadığı ve tahmin etmediği bir şey oldu. Dışarıya koydukları, biriktirdikleri toprağın uçması meselesi. En çok siyanür dışarıya çıkıyor mu? Borularda bir patlama var mı? Kaçak var mı? Toprağa sızıntı var mı? En son çıkan tehlikeli atık olarak gördüğümüz yerde çevreyi kirleten bir kirlilik var mı diye pür dikkat bizimkiler çalışıp raporlar tutarken şurada biriken çok masum gözüken alt tarafta sızdırmazlığı olan ama zannedersem şevlerin yapılması sırasındaki açıyı tam tutturamamaktan kaynaklı. Bunu söylerken de yine ihtiyatla söylüyorum çünkü kimseyi yönlendirip şu suçlu demek gibi benim bir usulüm olamaz. Savcılığın ve oradaki araştırmalar neticesine çıkacaktır. Ama görebildiğim kadarıyla çıplak gözle söylüyorum. Bir kaynaklı hata var gibi gözüküyor. Onu da herhalde herkes tahmin edememiştir. Kendileri görmüşler ama 2-3 gün kala oradaki yarıkların büyüdüğünü yavaş yavaş görmüşler. 90-100 kişiye yakın insan çalışıyor. Hepsini çekmişler Allah'tan. Sonra oradaki onlar da kendi aralarında demişler ki ne oluyor, en son durum nedir bir görelim diyerek giderken yolda yakalandılar.
O 9 kişinin günahı neymiş ama onları da göndermeselermiş oraya. Peki bu 9 kişi şu anda hala yani arama kurtarma devam eden bu 9 kişi bundan haberdar mıymış? Yani böyle bir şey için gönderildiklerini biliyor mu bu işçiler?
Tabii biliyorlar. Çünkü o konuşmalarda birisi demiş ki ben gitmeyeyim ya buraya falan demiş. Öbürü niye gitmeyeyim bu bizim işimiz demiş falan demiş. Hikaye uzun orada. Ama haliyle o arkadaşlar orayı kontrol için gitmişler.
Bu ama bu bahsettiğiniz risk böyle bir madende en çok dikkat edilmesi gereken risk herhalde, öyle değil mi? Yani bu tip bir siyanür sızıntısı.
Yani o ben gördüm tepe oluşmuş, ilk defa böyle bir tepe gördüm.
Yani bu bir büyük risk. Halbuki etrafta o kadar daha geniş alan var ki zannedersem başka yerlerde yeni bir sızdırmazlık yapıp membran döşeyip oraya çekmek biraz daha zaman veya zahmetli gibi gözüktüğü için oraya biraz ısrar etmişler gibi geliyor. Bunlar da yakında hepsi açığa çıkacak inşallah.
Şu an peki bu tip madenlerde ÇED raporu almış ama bir yandan kamuoyunda şimdi mesela ben bu Erzincan'daki madenle ilgili 2021 yılında yapılmış bir belgesel var. Yani bu heyelan riski, siyanür bunların bahsedildiği. Bu madenlerle ilgili özellikle kamuoyunda çok tartışılan madenlerle ilgili bakanlık olarak yeniden bir hem ÇED raporlarının değerlendirilmesi hem belki bir daha denetleme gibi bir sürecin başlatılması söz konusu mu?
Şöyle, şu anda almış olduğumuz bir karar yok. Ancak haliyle biraz önce de söyledim. Tehlikeli vasfı yüksek olan madenlerin ÇED'i bakanlıktan çıktığı için bizim de bu konuda ilgili genel müdürlüklerimiz var. Oradaki bütün ekipleri teyakkuz halinde baştan sona hepsine göndereceğiz. Ama bunu herhalde Ankara'ya döndükten sonra görevlendirmeler yaparak hepsini bir daha baştan sona şu gördüğümüz tehlikeli ortamdan çıkardığımız sonuçlarla bir daha yeniden tedbiren takip etmek zorundayız.
Ya bu mesela hangi madenlere nasıl bir denetleme süreci başlıyorsa bunları kamuoyuyla da paylaşmayı düşünüyorsunuz değil mi?
Bunda hiç mahsur yok çünkü zaten bizim internet sitesinde hepsi yayınlanıyor. Bunun saklısı gizlisi olan bir şey değil.